Beni benle bırak bırak bir git lan. Yoruldum artık ben ağlamaktan. Anla anne beni, çıkmıyor buradan. Yaralarımı deldi bana bir düşman. Sen söyle be yar, hiç mi sevmedin? Onca yıl geçti ve yine bitiremedin. Gözlerini görünce ben biterdim. Annem sen bana sevmez derdin. Ben bir kere tek tutuldum birine. Kimseyi takmadım, sevdim delice. Bir kere bak bana, sevdim seni de. Annem diyor ki isyan etme. Bugün de başladı isyanlı gece. Dur bir düşün lan, yıllar nerede? Ben önceden böyle miydim anne? Gülerdim her zaman, isyan neyime? Dermanı aradım bu sokaklarda. Melhemi olmayan yaralı bu canıma. Kimsenin gücü yetmedi kapatmaya. Yaram derin lan, ölüyorum anla. Sen demedin mi bırakamam seni? Sen demedin mi özledim sesini? Ben de özledim, anla sevgili. Gel bana sarıl ve bırakma beni. Sensizlikte bu ömrüm bitti. Teselli vermedi, herkes gitti. Herkes diyor ki bu çocuk sevdi. Ben sevdim ama değer bilmedi. Yazdım bu gece bu içimdeki seni. Tek dileğim sendin, seni sevdim. Ben sana bakınca yeminler ettim. Yaran derindir, kimse bilmesin. Bugün de sensiz sabahı bekledim. Ben bu yüreğe tek seni sermiştim. Daha yazmıyorum, kimse bilmesin. Kimse seni bana hiç kötülemesin. Ben sensizliğin dertlerindeyim. Közlenmiş baharın gecesiydi. Bitti demişti, inanamadım ki. Yırttım attım, unuttum her şeyi. Kimse bu kalbime söz geçiremedi. Sabahladığım o semtler bildi. Derdimi ağladım, kimse bilmedi. Ben gülüyorsam sebebi de sendi. Yalnız başıma tek bir sokakta geziyorum öylece, kimse yok anda. Sana bağlanmış bu yürek başta. Başka kimseyi sevemez Büşra. Öyle çok özledim ki seni. Duvarlar bile konuşmuyor benimle. Seni anlata anlata dört duvar bile küstü bana. Ya ben kendimi unutmuşum senin yokluğunda. Öyle çok özledim ki gülüm seni. Anlatsam ağlar, dayanamazsın ki. Bazen öyle düşünüyorum da, ne yaptım da bunları hak edecek? Elbet bir gün gelecek, o yar sevgimi fark edecek. 2015. Ben Tiryaki Sanık. Şanlıurfa. Burası Sessiz Acılar Records. Special for Mehmet Özdemir. O şimdi asker.